Bana kadın sorma ne olur. Ben kadınları tanımıyorum.
Niye?
Ben sadece karımı tanıyorum. Nasıl ya? Ya vallahi ben kalkar giderim ha.
İkas Türkiye kanalından herkese merhabalar. Bugün İstanbul Ofis'te Ben Kimim oyunu oynuyoruz. Ekip arkadaşlarımızın alnına bazı kağıtlar yapıştırdık. Kağıtlarda isimler yazıyor. Soracağı sorularla sadece evet hayır cevap vererek o kişiyi bulmaya çalışacaklar. İlk kurbanımız Nurzat. <laughs> Hoş geldin Nurzat.
Pek hoş bulmadım ama. Teşekkür ediyorum, hoş bulduk.
Şimdi alnında bir isim yazıyor.
Farkındayım.
<laughs> Bana sorular sorabilirsin. Ben sadece evet hayır diyeceğim. Sen de o ismi bulmaya çalışacaksın. 3 dakika süren olacak. 3 dakikada kaç tane isim bilebilirsen artık öyle şampiyonluğa oynayabilirsin.
Birden fazla kişi mi soracaksın?
Tabii ki. Hazır mıyız?
Hazırım.
Süremiz başladı.
Erkek miyim, kadın mı?
Evet veya hayır diyebileceğim sorular sor.
Erkek miyim?
Evet.
Futbolcu muyum?
Hayır.
Siyasetçi miyim?
Hayır.
Uzun boylu muyum?
Evet.
Genç miyim?
Hayır. <laughs>
Orta yaşlıyım o zaman. Fenomen miyim?
Sayılır evet.
Herkes tanıyor mu beni yani şu an?
Evet, evet, evet.
İspanyol muyum?
Hayır.
Amerikalı mıyım?
Evet.
Emin misin?
Evet. <laughs>
Elon Musk mıyım?
Bravo! Bir.
Erkek.
Evet.
Türk.
Şey videosuna döndü. <laughs> Siz peki erkek? <laughs>
Niçin hayır diyorsunuz?
Erkek. Türk.
Evet. Türk oğlu Türkiye falan.
Türkücü.
Hayır.
Fenomen miyim?
Evet. <laughs>
Instagram'da mı?
Evet.
Bu ofisteki herkes tanır mı?
Evet.
İKAS'la bir bağlantısı var mı?
Evet.
Mustafa abi mi?
Evet! Süren bitti.
İki tane benim.
2 tane bildin.
Teşekkür ediyorum.
Tebrik ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.
Dua et, başkaları hiç bilmesin. O zaman Mehmet'le devam ediyoruz.
Evet.
Hazır mısın? Süremiz başlıyor.
Değilim. Orta yaşlı mı?
Hayır.
Yaşlı mı?
<laughs> Hayır. <clears throat> Evet.
Genç mi? Türk mü?
Evet.
Sporcu mu?
Evet.
Çok da sporcu değil belli ki.
Evet.
Teknoloji ile ilgili birisi mi?
Evet.
Uzun birisi mi?
Evet.
Bizim tanıdığımız birisi mi?
Evet.
Mustafa abi mi?
<laughs>
Abi çok geniş bir yerden Mustafa abiye geldik. Türk mü?
Evet.
Ünlü mü?
Evet.
Çok mu ünlü?
Hayır.
Tanıdığımız birisi mi?
Evet.
Oyuncu mu?
Hayır.
Sanatçı mı?
Hayır.
Bu kişi Çağrı abi olmalı.
Oha, nasıl bildin?
Ya ben öyle bilirim ama.
Aa, gördün mü yerden?
Yok canım. Şu ana kadar yaptığımız her şeyi düşününce Çağrı abi yani.
Gülşah'ın İKAS'taki ilk videosunu alkışlayalım.
Gülşah ekibimize yeni katıldı. Bugün de onunla devam edeceğiz. Yeni kurbanımız.
Evet.
O zaman süremiz başladı.
Tamam. Kadın mıyım?
Evet.
Yaşlı mıyım?
Hayır.
Sarışın mıyım?
Hayır. <laughs> Bu arada ünlü olmak zorunda değil. Tanıdığımız biri de olabilir.
Aa, ofisten biri.
Evet, o da olabilir.
Sen misin? <laughs>
<laughs> Ama çok az soru sordum. Bu kadar hızlı bilmemeliydi ya.
Yaşlı.
Evet. Yani yaşlı bence.
Yaşlı. Ofisten birisi mi?
<laughs> Hayır.
Çok mu ünlü?
Evet.
Sen tanıyor musun? <laughs>
Ben tanıyorum da yani üçünü de tanımıyorum güzelim diyor.
Ha, sporcu mu peki, oyuncu mu? Ne yapıyor?
İşte hayır.
Sporcu mu? Oyuncu mu?
Hayır.
Şarkıcı?
Hayır.
Son 15.
Neyci, nasıl ünlü bu adam? <laughs> Haberci falan.
Hayır.
Neyci bu adam?
Den den den. <laughs> Üçünü de tanımıyorum güzelim şakasından anlarsın diye düşünmüştüm ya.
Aa, üzüldüm.
Ne yapalım? Elendin adaya veda ettim bugün.
Evet. Kazansaydı ne olacaktı?
Kazandığın hiçbir şey olmayacaktı. <laughs> O zaman Kaan'ın içinde bir alkış alalım mı? İlk videosu.
Teşekkür ederim.
Aramıza hoş geldin tekrardan.
Hoş bulduk. Çok sağ olun. Türk mü yoksa yabancı ülkelerden mi?
Evet veya hayır diyebileceğim şeyler sor.
Türk mü?
Hayır.
Amerika'dan mı?
Hayır.
Film sektöründen mi?
Evet. Hayır. <laughs> Hayır, hayır değil.
Dizi sektörü mü?
Hayır.
Sanatın içinden bir alandan mı?
Evet. Evet.
Piyanist, şarkıcı, balerin.
Hayır. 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 <laughs> Evet.
Eskilerden mi? Ne kadar eskilerden? Çok mu eskilerden?
Evet.
20. yüzyıl?
Yuh, o kadar eskilerden değil. Yemin et. <laughs>
Kadın mı?
Evet.
Tamam o zaman kadın Frida Kahlo.
Bravo! <laughs> Gizem Nur Kurt. Hoş geldiniz efendim. Hazırsan başlıyoruz. Başladık.
Kadın mı erkek mi?
Evet ve hayır diyebileceğim şeyler sor. Aa, bu insanlar anlamıyor.
Aa, kadın mı?
Evet. <laughs> Evet.
Kadın. Ünlü mü? Politikacı mı?
Hayır.
İnternet ünlüsü mü?
Evet.
Sude Belkıs.
Hayır.
Troll mü?
Hayır.
Troll ne yapıyor bu internette ya?
<laughs> Ne yapıyor?
<laughs> Ne yapıyor? Yaptığı şey ne? Modacı mı?
Hayır.
Yo, değil. Dur, bir tane daha soru gelsin. Şunu çıkar hadi.
Hayır, bu bilene kadar devam.
Sen değilsin.
Değilim.
Benim.
Evet. <laughs>
Erkek.
Evet.
Genç mi?
<laughs> Evet.
20'lerinde mi?
<laughs> Hayır.
Ofisten mi?
Hayır.
Ünlü mü?
Hayır. Ay evet, biraz.
Aramızda hiç muhabbeti geçen biri mi?
Çok.
Ya bak yine ofisten biri değil dedin.
Ofisten bir değil demedim.
Diğer ofisten mi yoksa? <laughs> Bir dakika. Bizim ekipten mi?
Evet.
Emir, Enes, Salih.
Hayır. Hayır. Hayır.
Allah, Allah. Kim vardı? Çağrı. Ya.
Genç mi sorusuna zorla evet dedim.
<laughs> Evet yani genç mi Çağrı lütfen?
<laughs> O zaman hazırsak başlıyoruz.
Tamam.
Başladık.
Ünlü müyüm?
Evet.
Türk müyüm?
<laughs> Evet.
Sanatçı mıyım? Şarkıcı mıyım?
Evet. Şarkıcı değilsin.
Hiçbir fikrim yok. Neyim?
Neyim? Ben de böyle oluyorum işte aynanın karşısında.
Ne bileyim Refik Anadolu falan değilim herhalde. Yani böyle daha popüler bir şey olması lazım.
<laughs> Değil, değiliz.
Ha, fotoğrafçı.
Hayır.
Yönetmen. Nuri Bilge'yim o zaman ben.
Evet. Oo, bravo. Başladık.
Ünlü müyüm?
Evet.
Sanatçı mıyım?
Hayır.
Oyuncu muyum?
Hayır.
Sporcu muyum?
Kısmen.
Part-time sporcuyum. Ne bu? Survivor falan mı? Olabilir. Değil mi? Fenomenim o zaman ben herhalde.
Evet.
Sosyal Instagram fenomeni mi bu arkadaş?
Evet.
Bitti mi?
Ya Mustafa abi.
Fitnessçi mi oğlum Mustafa abi?
Yok, çok yapıyor ama spor videoları atıyor ya.
<laughs> Abi yapıyor olması onuyla ünlü birisi değil.
Ya beni zaten hep yanlış yönlendiriyor ya.
Olsun.
Tamam, çok teşekkür ediyorum.
Ne demek? Biz referans oluruz sana.
Gidiyorum ben galiba.
Yanlış yönlendirmelerimi hiç kimsenin kazanamadı. <laughs> Ben Kimim oyunu bitti. Teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için. Benim yüzümden kimse kazanamadı çünkü hiçbir şey bilmiyorum. <laughs> Biliyormuş gibi davrandım ve herkesi yanlış yönlendirdim. Sırf kimse kazanamasın diye. <laughs> Teşekkür ederiz. Hoşçakalın.